Aracımız 2018 model Fiat Egea Easy paket. Niğde'den Ali Bey'in aracı. Orijinal opar malzemeyle sis farı montaj ve aktivasyonları yaptık. Gözüktüğü üzere. Sisleri bir yakar mıyız? Aracımız normalde gündüz farı modundayken sisleri yaktığımızda gündüz farının şiddeti azalıp sislerimizi yakıyor. Kısa farları açar mıyız? Sisleri bir kapatır mısınız? Şimdi direksiyonu bir sağ sol yapalım. Aracın tekerinin dönüş yönüne göre şöyle gözüktüğü üzere farlarımız sağ ve sol olaraktan dönüşe duyarlı olaraktan çalışmakta. Aracımızın içerisinde orijinal tuş takımında şurada göreceğiniz kapalı olan kısım, normalde bu kısım önceden işlevsizdi. İşlevli hale getirdik. Şöyle ekranımızda ön sis ve arka sis tamamen birbirinden bağımsız bir şekilde orijinal altyapı üzerinde çalıştırdık. Ali Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Aracımız 2018 Egea. Aracımızın beyni orijinal hız sabitleyiciye uyumlu değil. Aracımıza 7 farklı sürüş moduna sahip universal yapıda hız sabitleyici montajı yaptık. Orijinal yapıda gözüktüğü üzere kesinlikle hiçbir farkı yok. Sabitleyici, sınırlayıcı şeklinde çalışıyor. Hız artırma, hız düşürme, hafızadan çağırma, hafızadan çıkartma şeklinde çalışmakta. Biraz önce test sürüşünü çıktık. Ali Bey aracı kendisi kullandı. Vites değişimlerinde 3 saniye içerisinde otomatikman kaldığı yerden devam eden bir sistem var. Biz ekranımızı bu tarafa gizledik. Araç sahibi burada olmasını istedi. Şu anda şöyle göstereceğim. 7 farklı sürüş modumuz var demiştik. Kar modu, Eco, Eco Plus, City, City Plus, Spor ve Spor Plus. Gazın tepkime süresini üst seviyeye çekip aracın ilk kalkışlarda vites değişimlerindeki hantalığını veya gaz pedalındaki hantalığını ortadan kaldırıyor. Aracınızın daha atik, daha seri olaraktan ilerlemesini sağlıyor. Sabitleyici ve sınırlayıcı olaraktan da yine aynı burada aracın değerlerini görebilme imkanı sağlıyor bize. Ali Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Konya, Ankara, Batman, Mersin ve Şanlıurfa'da ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.
Invincible.